Evet kıymetli gönül dostlarım, hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun. Evet, muhteşem coğrafya Çanakkale'deyiz. Çanakkale'nin Bayramiç ilçesine bağlı Ayazma şelalelerindeyiz kıymetli dostlar. Harika bir gün var bugün. Evet, bugün günlerden yirmi sekiz Mart iki bin yirmi bir Pazar günündeyiz. Evet, bizim de yolumuz bu muhteşem coğrafyanın kenarından geçerken sizlerle şöyle bu muhteşem doğalarda paylaşmak istedim. Rabbim bu güzelliklerimize asla zeval vermesin kıymetli dostlar. Bir bakar mısınız şu cennetin güzelliğine? Dünyanın ikinci büyük oksijenine sahip olan noktalardan bir tanesiyiz. Ve Türkiye'mizin de oksijeni en bol olan noktalarından bir tanesi olan Ayazma Şelaleleri. Dediğimiz gibi muhteşem bir güzellik. Vakti zamanı doğayı, tabiatı seven herkesin bu güzel oluşumu, bu güzel güzelliği görmesini istiyorum. Evet, dediğimiz gibi Ayazma'dan, Evciler'den, Bayramiç'ten, Çanakkale'den sevgiler, selamlar olsun. Muhteşem doğalarla sizleri baş başa bırakıyorum.